Buyur abi.
Eyvallah kardeş.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Yani Şevkat yine beni bağladın ha.
Konuşma lan. Ha işte geldik. Deniz kenarı, çay içiyoruz, oturuyoruz. İstediğin her şey var, daha ne konuşuyorsun?
Ee, neymiş konu? Yine aşk mı?
Yok, bu sefer farklı. Verilen sözleri tutmak şart mıdır lan?
<laughs> Bunu sen mi soruyorsun Şevkat? Ya o adam, sen sözünün eri olarak nam yapmış bir adamsın. Söz tutmak şart mı? Soruya bak.
La öyle değil ama lan. Bu seferki farklı. Yani ölmüş birine verilen sözden bahsediyorum. Yani mesela şimdi diyelim senin rahmetli baban ölmeden önce sana mutlaka yap diye bir şey dedi mesela. Ama senin canın o şeyi yapmayı hiç istemiyor. Yani sana ters geliyor mesela. Yine de yapar mıydın?
Hmm. Şevkat, söz bağlar. Söz hem kişiyi bağlar, hem iki kişiyi birbirine bağlar. Bak, eğer ben rahmetli babama bir söz vermiş olsaydım onu mutlaka yapardım. Yoksa onunla olan bağım kopardı. Bu fani dünyadan göçmüş insanlarla olan bağımız aslında ahiretle olan bağımız. Onu koparmamak gerek Şevkat. Neden sordun? Birine böyle bir söz mü verdin?
Verdim. Ve o söz şimdi benim elimi kolumu bağlıyor.
Neymiş? Söyle bakayım.
Ya, ya sen de amma soruyorsun ya. Allah Allah. Tamam bu ne ya? Muhabbete mi geldik, sorguya mı geldik? Hadi yeter, iç çayını gidek.
Bardaklar burada.
Koçum, eceline mi susadın lan sen? Kime la senin bu artistliğin?
Sakin, hemen alevlenme.
Bora çok keyifliydi. Teşekkür ederim.
Ee, adrenalin iyidir. Tutku yapar.
Şevkat, Bora bana motor kullanmayı öğretecek. Müthiş bir şey. İstersen sana da öğretebilir.
İstemez. Tarzım değil. Motorlar daha ziyade bu arkadaşın ilgi alanına giriyor.
Biz zaten hiç anlamadık canım senin ilgi alanını. Bence sen pek zevk sahibi de değilsin. Ama istersen Bora sana bu konuda da bir ders verebilir.
Ben Bora'nın zevkini senden daha iyi biliyorum. Kalsın. Ama eğer arkadaş isterse ona ileri sürüş teknikleri ve yakın dövüş dersleri verebilirim. Hatta sen yabancı değilsin. Hani tanıdık hesabı bir promosyon yapayım. Bir saat ileri sürüş teknikleri dersi alana dayak bedava. Nasıl?
Muhteşem. Zaten sen anca dayaktan, dövüşten anlarsın.
Sen de eğlenceden anlarsın. Dikkat edin de çarşıda dolanırken bu esnaftan falan dayak yemesin senin bu zevk sahibi arkadaş. Hadi iyi eğlenceler.
Adamların birden ortadan kayboldu usta. Hatta bugün bizim alt komşuya geleceklermiş. Sonra arayıp iptal etmişler.
Anlaşıldı. Arı kovanına çomak soktuk. Herifler uyandı mevzuya. Hadi tamam sen dükkanı boş bırakma fırla.
Tamam usta.
Şevkat, bu akşamki olayımız ne? Dün akşam sarhoş olduk, ıslandık falan. Bu akşam ne yapacağız?
Oğlum çerez etmeyin lan. Tamam yeter. Ulu ortada konuşmayın şu konuları ya.
Harbiden be kardeşim ya. Ayıp denen bir şey var ya. Da başka bir çerez var mesela. Hani Allah tabii muhabbetlerini artırsın, sohbetlerini artırsın, daim kılsın. Bizlikte bir durum yok pek tabii de. Kardeşim sabahtan beri Esin'le Bora bayağı sıkı fıkılar ya. Hani yirmi üç Nisan olsa diyeceğim ki çocuk bayramı da bilemedim yani. Oğlum sabahtan beri gülüşüp oynuyorlar ya. Acaba diyorum ki ben böyle akşam bize hani medeni olun falan filan diye zırvaladı ya. Sabah da onu mu gösteriyor? Hani bu şekilde davranan hesabı.
Ben üstüme alınmıyorum abi. Siz de öyle yapın.
Asla canım katiyen hani bizlik bir durum yok. Zaten biz asla öyle bir şey üzerimize alınmayız da. De hani sizin bu cam çerçeve mevzuları böyle karşılıklı çift okey olunca bizim de bu top mevzusuna bir sorti şekli. Çarşıda bir mevzu var ya. Çıkacak yakında kokusu, dur bakalım.
Allengiri dedikodu yapma lan. Sana ne oğlum? Kim ne yaparsa yapar. Allah Allah.
İstersen alengirsiz dedikodu yapalım Şevkat. Hem sen durup dururken niye çaktın ki o çocuğa? <laughs> Hem arada bir bize de çaksana Şevkat. <laughs>
<laughs> Çakacağım ben size. Toptan çakacağım. Biriktiriyorum.
Oğlum bunda bir iş var lan. Sen bilirsin. Ha? Ne iş?
Bence çok kurcalamayın. Sonra o kabak var ya, o kabak başında patlar.
Teşekkürler, hoşça kal.